Hariç. İlk eşimi çok her zaman ayrı tutarım. Hı hı. Adam gibi adamdı. Bizim sevgimiz bitti. Bitti.
Tuncer değil mi?
Evet, Tuncer'le çok güzel bitti. Şu an
Ve uzatmalı sevgilisi Tuncer Oztarhan.
Sevda yalan olmalı günler biraz.
Seren'in yaşamına giren tüm erkeklerin en belirgin özelliği ise genç ve yakışıklı olmasıydı.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ah, onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır.
Ee, ikisi de e, son derece e, eğer bu haberler ve bu iddialar doğruysa, ikisi de son derece karaktersizlik örneği göstermiş iki tane ayrı insan.
Doğruysa. Yani
Bir tanesi eski kız arkadaşının kız arkadaşıyla beraber, bir tanesi eski kız arkadaşının erkek arkadaşıyla beraber. Hmm. Yani bunun tartışılabilecek, onun evlenmek istemesi, istememesi falan boş ver. Yani insan bunu nasıl yapabiliyor? Bu çok bak her zaman bu masanın en büyük krizlerinden bir tanesidir.
farkındaysan bu bayağı rutine bağladı. Bu kötü ilişkiler, bu terbiyesiz ilişkiler.
E, tabii çünkü herkes herkesin e, sevgilisine bakıyor. Herkes herkesin e, arkadaşının sevgilisine bakıyor. Arkadaşını harcıyor. Yani o kadar yozlaştı, o kadar iğrenç bir halde ki her şey. Hani demin Özdemir Erdoğan kötü örnekten bahsetti. İşte bence bu çok kötü bir örnek.
Tabii yani.
Biz de sözü hemen değiştirip kavgalı ayrıldığı sevgilisi Tuncer Öztarhan'a getiriyorduk sözü.
Bu gecenin hatırına giriver koynuma, sana yapacaklarım var. Buraları toz duman, uykular haram, adını sayıkladım ya.
Seren her ne kadar birlikte olmadığını söylese de muhabirimiz sanatçıyı sorularıyla sıkıştırmaya devam ediyor. Dedikodulara göre şu an İzmir'de askerlik yapan Tuncer'in yanına sık sık gidiyormuş Seren.
İzmir'e gittim. Ekstram vardı. O yüzden gittim.
Peki oradan ekstranda da Tuncer'e uğramışsın işte.
Hayır, uğramadım.
Sorulara karşı çelişkili yanıtlar veren Seren sözü bir anda Mustafa Sandal'a getiriyordu. Biz lafı Musti'den tekrar Tuncer'e getiriyorduk. Vatani görevini yapan Tuncer telefonla Seren'e talimatlar veriyormuş.
Bir aydan beri toplam üç ya iki kere ya üç kere sokağa çıktım ama bunun onunla bir alakası yok.
Evet. Demek ki.
Seren'e son olarak Kral T V gecesine gelirken gözümüze çarpan içinde S ve T harfleri olan dövmesini soruyoruz.
O eskiden <laughs> yapılmış bir dövmeydi.
Seren ilişkisini inkar ediyordu. Bakalım önümüzdeki günler Seren için neler gösterecek?
Kaprislisin, kaprislisin, kaprislisin sevgilim. Kaprislisin, kaprislisin, ah kaprisli sevgilim. Kapris, kapris,
evin erkeği gibiydim. İlk eşim hariç. İlk eşimi çok her zaman ayrı tutarım. Hı hı. Adam gibi adamdı. Bizim sevgimiz bitti. Bitti.
Tuncer değil mi? Evet.
Evet, Tuncer'le çok güzel bitti. Şu an çok mutlu bir evliliği var.
Evet.
Allah mutlu etsin. Ee, belki ben ondan dolayı da sonradan çok yanlış seçimler yapmış olabilirim. Çünkü o onun yapma dediği her şeyi yaptım ben. Yapma, hmm. yanlış. Şöyle biz on yıl çıktık. Benim çocukluk aşkımdı.
Evet. Tabii tabii.
Ve ondan dolayı hani belki Ona bir hırsımdan dolayı yapmış olabilirim bu yaptığım hataları diye düşünüyorum. Hmm. Ama artık e, hata vakti değil. Artık bir evladım var.
Tabii canım.
E, bir anne gibi davranmam gereken bir sorumluluğum var.
Aynı mekanda Seren'in daha bir hafta öncesine kadar sevgilisi olan Tuncer Oztarhan da vardı. Gece boyunca göz göze gelmemeye çalışan ikilinin aynı kulüpte eğlenmesi, üstelik de bunun doğum gününe denk gelmesi bir tesadüf müydü acaba? Ve işte Seren'in şovu başlıyor. Her ne kadar eski sevgilisiyle yan yana gelmese de onu kıskandırmak için elinden geleni yaptı. Öyle ki şarkıcı Cenk Eren'in Seren'e mikrofon uzattığında seçtiği şarkı doğrusu ilginçti.
Estağfurullah, öyle demeyelim de.
E, kocalarına ismiyle mi hitap ettin kocalarına?
Ee,
Kocalarına demem ayıp mı?
Koca.
ayıp değil ama ilk kocamı saysan daha <laughs> hani ne bileyim.
Öyle mi? Ama ikincisinden çocuğum var.
Yani ben öyle ama hani mesela ya biz e, yani şu an çok mutlu bir evliliği var, hani konuyu açmak istemiyorum ama hani hani ilk aşkımdı ya, hani ilk aşkından ister insan ister.
Keşke ilkinden mi olsaydı diyorsun. Hmm. Hmm.
Biraz evvel de Hakan'ın söylediği çok deli gibi aşık oldum. Benim de, hatta Hakan da biliyor o dönemimi, biz çok eski arkadaşız. Yani ben on sene çıktım, evlendim, aşkım bitti, ayrıldım ama hani güzel bir evlilikti mesela. Ee, mesela buradan çok uzun süre çıkacaklara da sesleniyorum.
Hayır diyorsun değil mi?
Flört. Evet, on yıl çok fazla.
Kesinlikle.
Bitti yani, hani aşkın bitiyor, pat evleniyorsun.
Hmm.
Bir de çocuk da olmadı, e, tedavide olduk vesaire olmadı.
Ha, yapmak istemiştiniz yani.
Allah vermedi. Tabii ki Allah vermedi yani, o
Hmm.
Allah'ın hikmetidir.
yüzden Allah'ın da bir bildiği var.
E bir sene evli kalmadınız mı siz?
Evet, bir sene evli kaldım.
E, bir senede hemen tedaviye falan mı başladınız?
Tabii tabii çok çocuk istiyordum yani.
Ha, hemen istiyordunuz.
Evet öyle işte.
Hmm.
Böyle konuşun aman, ben de sıyrılıyorum arada.
Ama Allah, evet vallahi.
<laughs>
Bu hareketi bazı takipçilerini kızdırdı. Eski eşiyle ilgili sorularsa Ece Erken'i ağlattı.
Işıklardan da ay ne olur şey yap. Tamam.
Tamam.
Ece Erken canlı yayında ağladı, mikrofonumuza içini döktü.
Hala evli bir adamın da bu şekilde davranması da beni sıkıyor.
Ece Erken eski eşiyle ilgili Amerika'da baş başa tatile çıktığı, özel limuzin ve uçak kiraladığı yönündeki haberlere ateş püskürdü.
Evlendiği gün senden vazgeçmeyeceğim diye mesaj atıyorsa bir erkek, hem ona yazık evlen, hem bana yazık.
Evet. Evet. Karısına yazık, sana yazık.
Yani ben, ben öyle bir kız değilim. Zaten evli bir adamla hani ya, yani yan yana durmaktan muzdarip ve rahatsız olan bir insanım. Bu insanın benim ne kadar eski eşim olsa da hayatımın üçte biri geçse de beni ilgilendirmiyor artık.
Bir şey tanımıyorum.
Yeter ya.
Sence e, Seren?
Ve evli evliydi, ayrıldı herhalde.
Bence z- e, Nazlı Öztarhan'la evliydi.
Evet.
Nail Keçeli'nin kızıyla.
Yani küç, evet, aynen.
E, çok aslında e, vizyoner falan bir anne babanın e, çocuğudur. Önder çok iyi yetişmiş iki kardeşler.
Aynen.
E, sevdiğim bir ailedir benim. E, ama e, Önder'le e, Aslı asla olamaz. Önder çok snob bir çocuktur.
Ee, böyle çok ukaladır. Yani ukalalığı yanlış anlaşılmasın ama ukaladır yani.
Gerçi Aslı olabilir ona.
Ukala.
Aslı cici bir kız. Yani onu...
Yok, onunla yapamaz, onunla Aslı yapma.
Öyle mi?
Zaten bir daha böyle bir şeye girdi mi çok üzülür yani Aslı.
Çok mu üzülür?
Ha tabii.
Yani Önder hiç onluk.
Ha. O zaman
<laughs> Mesela şeyle arası iyi değildi. Ee, ilk Ece'nin ilk evliliğini onun kardeşiyle yaptı Ece.
Ee, evet.
Tuncer Öztarhan'la.
Evet şu, şu anda evet.
Tuncer miydi adı?
Tuncer'di.
Şu anda onu geçiriyordum aklımdan.
Evet, evet.
Ondan sonra o zaman falan mesela çok iyi değildi Ece'yle falan da arası.
Ha, evet.
Yani şey bir çocuktur yani, her şeyi beğenmeyen, her şeyi...
Pinti mi o da?
E,
<laughs> ben, şu, ben böyle ben de piki diyecektim, tamam mı?
nereden? Nereden çıktı?
Sen de pinti deyince birden.
Pinti gibi duydum ben.
E,
E doğru duymuşsundur, ne bileyim. <laughs> Ama belki hani çok da büyük bir maddiyat yoksa artık
e tabii ailede
Yok
e, biraz
çok...
yok, varkenden beri.
daha. He.
Ha. Yani bunlar şey... E, böyle e, Hacı Ağa gibi hani kadına böyle bir
Ay pinti insan da çok affedersin ne bileyim.
E aynen.
şeyler yapma, öyle bir tarz çocuklar değillerdi zaten yani.
Yani yedi yirmi dört bir şey hediye. E yani öyle yetişmemişler zaten.
Hiç. O öyle yetişmemişler, öyle olmalarına neden yoktu?
Aynen.
Çünkü istediği kıza, kızla olabiliyorlardı.
Flört edebiliyorlar.
Yani şey e, iyi bir aile ve çok popülerdiler gençken.
Ha. Her istedikleri olabiliyorlardı. Ama bu artık aşkın